Bu hayatta sizi en çok bağlayan şey nedir?
Temiz hava.
Temiz hava.
Yaşamak. Ya yaşamak. Başka ne olabilir ki?
Peki mutluluğun formülü nedir size göre?
Mutluluğun formülü çok çalışmak. O şekilde de harcamak.
Peki her şey serbest olsaydı ne yapardınız?
Hiçbir şey yapmazdım. Zaten serbest. Yasak bir şey var mı ki?
Yok yani şöyle sormak istedim. Günah olmayacağını bilseydiniz neler yapmak isterdiniz?
He. Vallahi hiçbir şey yapmazdım. Günahdan kaçardım yani.
Peki ilk ve son peygamberlerimiz kimdir?
Son peygamberimiz <laughs> Muhammed Aleyhisselam,
İlk peygamberimiz.
İbrahim Hazretleri.
Peki Tevrat hangi peygamberimiz tarafından geldi?
Vallahi onu ben bilmiyorum. Hepsini illaki bana sorguya çekiyorsun yani. Ben de sana bir soru sorayım. Ben de sana soru sorayım bir tane. İşte soruyorsun da sen şeyden soruyorsun sen bilmediğimizin.
Soruları biz soruyoruz.
He.
Biz ne bilelim senin.
Yerel seçimden sor. He.
Peki AK Parti neden kaybetti?
AK Parti neden kaybetti? İşte emeklilere vermediklerinden. Bir de garanti gözüyle baktılar. Çalışmadılar. Artı bazılar gurur kibir yaptı. Kibirinden kaybetti.
AK Parti belediyeciliği nasıl değerlendiriyorsunuz?
Eğilmediler. AK Parti belediye çalışkan belediyeci. Bundan iyisi yok.
Sizler kime oy verdiniz yerel seçim?
AK Parti'ye. Yine de AK Parti'ye veririm. Yine de AK Parti'ye veririm. Çünkü çalışıyor. Yani bak millet para yok diyor, yalan söylüyor. Bak kalabalığı görüyorsunuz. Geçecek yer bulamıyorum. Mağazaya gidiyoruz, girecek sıra bekliyorum 1,5 saat. Forum var ileride 5 katlı, 5 katlı da 5'i de dolu. Herkes alışveriş yapıyor. Buraya hava atmaya, gezmeye gelmiyor veya tavla oynamaya gelmiyor. Para harcamaya geliyor. Ekonomik güzel, gayet güzel ekonomi. Arabadan geçilmiyor kardeşim, yalan söylüyorlar. Ha şey var mı? Ne bileyim, garip kuraba var mı? Var. %10. Onlar da ne yapacak? Yapacak bir şey yok. %80'i vatandaşın durumu, hali çok iyi yani. Ben asgari ücret çalışıyorum, ben de iyiyim.
Peki sizler bir AK Partili olarak yerel seçimlerde hangi ili kaybedilmesine üzüldünüz?
İstanbul tabii ki.
İstanbul'un mu?
Evet.
Neden peki İstanbul?
İstanbul bir metropol bir şehir olduğu için, nüfusun %40'ı orada olduğu için oranın almasını isterdim. Ama görüyorsunuz işte vatandaş bir inada verdi. Yani bir şey kapris yaptı yani.
Neden kaybedildi İstanbul? Murat Kurum neden kaybetti?
Murat Kurum'un kişiliğinden değil, partinin de şeyinden değil. Bu inada yani deminen demlendiler, zeminen zemlendiler. Ondan sonra bu iş oldu yani. Başka bir şey yok.
Teşekkürler.
Konu ne?
Hemen soralım. Bize günümüzde var olan 5 Türk devlet sayar mısınız?
Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, Çeçenistan. Var mı başka? Başka kim var ya? Unuttum.
Peki mutluluğun formülü nedir size göre?
<laughs> Neyse onu cevaplamayayım, sağ ol.
Hemen soralım. AK Parti yerel seçimler neden kaybetti?
Neden olabilir sizce?
Biz size soralım.
<laughs> Siz bildiğiniz soruyu niye bana soruyorsunuz? Emekliyi gömdü. Emekli de ona bir ders verdi.
AK Parti yerel seçimleri sizce neden kaybetti?
Emeklinin hakkını vermedi, kaybetti.
Sizler kime oy verdiniz yerel seçimlerde?
CHP'ye verdik.
AK Parti belediyeciliği nasıl buluyorsunuz peki?
Bu AK Parti'nin belediyeciliği var ya, o da düştü. 37'ye düştü. 70 alıyordu Kayseri'de her zaman.
Yok, sizler memnun musunuz yaptıkları faaliyetlerden?
Vallahi faaliyetlerini hiç görmedik Memduh Büyükkılıç'ın. Ettiklerini buldular şimdi. Bak ettiklerini buldular. Emekliyi şey düşünmezsen, şeyi düşünme, hep menfaatler onların.
Zorlu dışarıdan gezenlerin karnını doyuruyorlar işte çadırda.
Suriyeliyle şey yaşıyor.
Suriye'yi doyuruyorlar.
Ne o Afganları yaşıyor. Onlar bizden rahat. Aha şurada oturanın çoğu evine şeker alamadı çoğu. İnan yani. Suriyeliler bizden rahat. Motosiklete biniyorlar. Şurada kral gibi geziyor. Gençleri top top geziyor.
Peki sizler Suriyelilerin gitmesini istiyor musunuz?
İstiyor tabii, bir an önce istiyor, kendi vatandaşımız geçinsin.
AK Parti size göre bu doğrultuda politika izlemeli mi?
İzlemeli tabii de aklını başına almalı.
Peki sizler AK Parti'nin daha da düşeceğini mi düşünüyorsunuz yoksa ders alıp yoksa yeniden eski günlerine döneceğini mi düşünüyorsunuz?
Daha da düşer. Yok, daha da düşer. O kaybetti. O ilk ikinci seçime gittiği yerleri hep CHP alacak. Sen bak da gör. Bu yani ıcık kendini toparlaması lazım.
Azıcık kendini toparlaması lazım.
İnanıyor musunuz toparlayacaklarına?
Vallahi bilmiyorum. Reis orada işte. Diyor ki bu partiden olursanız yardım gelir. Bu partiden olmazsanız bir şey yok diyor. Hangi vilayete varsa onu konuşuyor.
Peki teşekkürler.
Böyle olmaz. Hadi iyi günler.
Sağ olun.
Şükür emekliler yılı ilan etti ya. Emekliler 10 milyona muhtaç etti adamlar. Şu var ya, şunun oturanın işte dediğin gibi şeker alamıyor. Emekliler yılı sağ olsun böyle hak tanıdı.
Nasıl emekliler yılıymış?
Ne bileyim ben, böyle emekli yılı görmedik biz.
Bayram ikramiyeleri hakkında neler düşünüyorsun?
Ne ikramiyesi verdi 3000 lira diyeydi.
3'er bin TL.
Şekeri görüyorsunuz değil mi? 500 liraya kadar şeker var. 2 kilo şeker etmez. Çocuğuna bir şey alamaz şurada 3000 liraya. Vallahi. Bir de promosyon hakkı tanıdık o ya, kendi veriyor gibi. Bankalar veriyor promosyon.
Peki sizler bir emekli olarak geçmişte bayramlar nasıl geçirirdiniz?
Bayramlar eskiden bundan çok iyiydi.
He. Buyur.
Örnek verirseniz.
Örnek vermesine ucuzdu. Şeker de ucuzdu. Pahalılık bu kadar yoğdu.
Daha kolay mı alıyordunuz yani?
Daha kolay alıyorduk. Bundan iyi alıyorduk.
Peki, teşekkür ederim.
He, hadi git.
AK Parti'nin yerel seçimlerde neden kaybettiğini düşünüyorsunuz?
Vallahi onu bilmiyorum da aslında kazanması lazımdı. Akta şimdiye kadar Türkiye'ye 3 tane Cumhurbaşkanı gelmiş, birisi bu.
Peki AK Parti'nin düşüşü devam eder yoksa eski günlerine yeniden döner mi?
İnşallah, inşallah eski günlerine yerinden dönmesini de istiyorum. Bekliyorum.
Dönmesi için neler yapmalılar?
Bol bol oy vermek lazım.
Öyle değil. Ne diyor sen oy diyor.
Faaliyet olarak, yenilik olarak neler görmek istiyorsunuz sizler bir vatandaş olarak?
Alet olarak emekliye, cezaevine her şeyi düşünmesi lazım.
Vallahi ne bileyim, her şey onun düşündüğünü hiçbir hükümet düşünmedi şimdiye kadar.
Tamam düşünüyor, düşüncü biraz da af versin. Mesela 10 milyon mahkum yakınları oylarını ona vermediler. Niye vereceğiz dediler. Bahçeli söz verdi, olmadı.
İnşallah, inşallah, inşallah verir.
Ha olursa gene ileride
Olursa gene de verir.
Vermediğinden, emekliye vermediğinden gitmiştir.
Peki sizler kime oy verdiniz yerel seçimlerde?
emekliye vermedi, cezaevine
AK Parti'ye verdik.
10 milyonda mahkum ailesi var.
Teşekkür ederiz.
Öyle bir şey yok.
AK Parti yerel seçimlerde neden kaybetti?
Emekliye vermediği için kaybetti.
Hafta vermedi.
Emekli. 16 bin emekli var. 16 bin de ailesi var. 16 bin de çocuğu var. 50 bin 60 bin oyu. Gitti o.
Peki sizler kime oy verdiniz?
Ben Erbakan'ın oğluna verdim. Fatih Erbakan, evet.
Yeniden Refah Partisi.
Fatih Erbakan.
Peki biliyorsunuz Yeniden Refah Partisi yükselişte olan bir parti.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Olacak iyi, iyi. Güzel, böyle giderse iyi.
AK Parti belediyeciliği nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben değerlendirmiyorum. Değişse AK Parti'nin de şey değişse belediyeler yeri vardı yani. Hani ikisi gidecek derler, ikisi. Biri değil de ikisi gidecekti yani.
Peki teşekkür ederiz.
Sağ olun.
AK Parti yerel seçimlerde neden kaybetti?
Emekliye vermediği için kaybetti.
Hafta vermedi.
Emekli. 16 bin emekli var. 16 bin de ailesi var. 16 bin de çocuğu var. 50 bin 60 bin oyu. Gitti o.
Peki sizler kime oy verdiniz?
Ben Erbakan'ın oğluna verdim. Fatih Erbakan, evet.
Yeniden Refah Partisi.
Fatih Erbakan.
Peki biliyorsunuz Yeniden Refah Partisi yükselişte olan bir parti.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Olacak iyi, iyi. Güzel, böyle giderse iyi.
AK Parti belediyeciliği nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben değerlendirmiyorum. Değişse AK Parti'nin de şey değişse belediyeler yeri vardı yani. Hani ikisi gidecek derler, ikisi. Biri değil de ikisi gidecekti yani.
Peki teşekkür ederiz.
Sağ olun.